Tanık huzur alanında Alaaddin Çakıcı. Maddi oluşan bir şey oldu mu yani bu süreç içerisinde? Hayır. Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı Siz yani. Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Fe Avrupa Federal Adliye mahkemesinin başkanı mısınız? Yok biz şu anda muhakeme. niçin ah, soruyorsunuz? Evet. Bana soracak sonra sor. Tamam. Ses, duyulmuyor. Ses duyulmuyor mu oradan konuşunca? Ama bak bunu buradakiler duyuyor. duymuyor. Duymuyor onlar. Safta geçmedi sürecek. Ee... yani sizin sorma hakkınız yok. Tamam. o ülkede savcı, hakim, Federal Mahkeme her soruyu sorabay Size yazı yazar. Siz tamam. benim adıma tamam. ne yapabilirsiniz? İfade alırsınız. Tamam. Devam ediyor musun ben buradan? İfadenizden. Okuyayım mı? Okuyayım. Ama sürekli beni ismi yoklukla itham ediyorsun. Yok kesinlikle öyle bir şey yapmaz. Ama diyorsun sen bilirsin sen ne dersin? Diyoruz isminiz yakın bir birbirine geçiyor. 1-2-3 bir, cümle önce 2-3 cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaattin Çakıcı deniyor. Kim yazıyor bunu? İşte onu soruyoruz bizden. Ben nerede bileyim yani tamam. hapishanede yatan adam yurt dışında Tamam, yatan, tamam bilmiyorum değil, biliyorum. bilmiyorum değil o zaman. Şeyden, siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya? Şimdi bakın e, ispiyonla siz doğru söylemeyi karıştırıyorsunuz. Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim? E, bakın şu var. Bana MIT'ten ilgili Bey, sor. Bak, Bey bakın polisten dinleyin sormak. öyle, öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz. Lütfen. Bana polisten sorma. Bakın sormak. öyle bir şey. Ya istiyorsan ben istediğine tak, buraya tak, her şeye tak. Alaaddin Bey. Alatım Bey, sert konuşmamıza gerek yok. Ya bakın, ama şimdi bakın, polisten sonra ispiyon, ispiyon diyorsunuz tak, ya. İspion kelimesi ispion ibnelik ondan şerefli. Tamam, ispioncuk ayrıdır. Iki, ta iki şimdi tane biz burada sizin iki, iki tane adam alatım Bey. Alatım Bey. alati Bey. Şimdi bizim sizden istediğimiz doğruyu söylemeniz. Ama yemin ettirdik. Hatta siz iki adamın ömründen 25 yıl bu ülkede yok. Efendim? Bu sana sorusu biz ona soruyoruz. 25 yıldır bu ülkede yokum. Bilmiyorsam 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 yani. bu Ama illa soruyor. Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurtdışından yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi? Gitmedim, bilmiyorum. Efendim? Yurt dışını bilmem. Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun? Duyuyoruz, biliyoruz. Yaşadın mı? Yaşamadık. Yaşamadığınızda soru sorma bana. Bizim sorumuz basına e, Bosna'ya Soru sorma. Başka ülkelerin de orada ne yaptın bunu sorma. Sorma Bosna'ya gittin mi? Alaaddin Bey. Tamam. Şimdi bu gizli tanık Poyraz. E, Poyraz şeyler... tanımam, Poyraz gelsin buraya benden konuşsun. Bir pardon. Şey Hasan. Şu ismi kendisine gösterir misin? Bir, o bir, oku, sessizce okuyun da. Sessizce. Tamam bu şey. bu gizli tanık Poyraz'ın kim olduğunu merak ediyordunuz ya. Bir verin buyurun. Okuyun diye söylüyorum. Bu şahıs dedi ki benim ismimi basın bilmesin, çok şey olmayayım diye. Tanıyor musunuz bu kişiyi, Gizli Poyraz'ı? O, o onun adamı. Yani konaklık bilginiz var mı diye soruyorum. Yani o mu onu, onu, onu oraya getirdi, o mu oraya getirdi? Bu ülkenin düşmanı bir tek PKK'lılar değil, İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Biliyor musun PKK'yı, Ardenliler'i kime eğitiyor? Hollanda'da kime eğitiyor? Korsika'da küme izliyor. Şimdi şu var istihbaratın amacı şu. Ya diyor. sen istihbaratçı mısın? Ya, hakimiz. Ya, i̇stihbaratçı mısın? Evet. Şimdi ben, e, ben tamam. <laughs> Alaattin Bey yardımcılarım arkadaşlar. Arkadaşlar sesiniz duyulmasın şey yapıyorlar. Ya yani sen istihbaratçı mısın? Değil değil. O zaman buradan istihbarat. Şimdi et. o zaman tamam konu değiştiriyorum. Ben sana çapraz sorunu sorayım mı? Şimdi bakın sorarım. e, Alaattin Bey burada Yemin siz tanıksanız. Tanıksanız siz burada. Tanık olarak yani normal makul olarak sorularımız var yani siz bu devletin içinde belli bir dönem devlet adına görev yaptığınızı söylüyorsunuz yani bizim bilgilerimiz değerli yapmadım, değil mi? Dolaştım diyorum. Tamam dolaştınız Senin ama nöbün no yok mu? Bu devlet bana borçlu. Tamam anlaşıldı. Ekonomik olarak bana borçlu. Teşekkür ederiz gidebilirsiniz. Ben sanık yapabilirsiniz. Yok bizim öyle bir yetkimiz yok. Gidiyor muyum ben artık? Bitti. Bitti gidebilirsiniz. Yardımcı olalım. Buyurun, devam edelim. Tamam. Tamam. Alkışlayanları çıkaralım.